Merhaba hocam, ben İdil. Bugün size birkaç soruyla geldim.
Merhaba.
Panik atak sırasında neden nefes alamayacak gibi oluruz?
Şimdi panik atak sırasında dediğim gibi bedenimiz çok yoğun bir korku ve kaygı nöbeti içerisinde olduğumuz için bedenimizin otomatik bir sistemi olan sempatik sinir sistemi ortaya çıkar. Yani sempatik sinir sistemi aktif olarak çalışmaya başlar. Bu sistem aslında bizi bir tehlikeye karşı kaçıp savaşmamızı sağlar. Yani bedenimizde oluşan aslında o belirtiler daha iyi kaçabilmemiz, daha iyi kendimizi savunabilmemiz, daha iyi savaşabilmemiz içindir. Fakat bedenimiz bu kadar hızlı çalışırken biz ister istemez bedenimizdeki tüm uyarıları, tüm korku nöbetini bir sorun olarak görmeye başlarız. Giderek soluğumuz da hızlı ve kısa soluk haline döner ve biz buna hiperventilasyon deriz. Hiperventilasyon hızlı ve kısa soluk halidir ve bedenin aslında bir süre panik atak sırasındaki süre zarfında dengesini bozar. Yani daha iyi bir şekilde nefes alamadığımız için bedenin o işleyişi bozulur ve süreç içinde daha iyi nefes alamadığımızı düşünürüz. Hiç nefes alamadığımızı düşünürüz. Aslında kaygı arttıkça bedensel belirtilerin de şiddeti artar. Bedensel belirtilerin şiddeti arttıkça kaygı da artar. Bu süre zarfında da hiperventilasyon dediğimiz kısma da gireriz. Aslında burada nefes alamamamız gibi bir şey söz konusu değildir. Fakat soluk alışverişimiz, nefes alışverişimiz burada sağlıklı olmadığı için böyleymiş gibi gözükür.